Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yine bir kuş pazarı videosu. Bu ikinci bölüm arkadaşlar. Konumuz yine kuş hırsızları. Arkadaşlar burada güzel bir takım kırmızı kanatlı bir kuş var. Baska mı, bango mu, paçalı. Burada güzel bangolar var arkadaşlar. Dönekler var, kelebekler var. Burada da hünkâriler var arkadaşlar. Burada da yine karışık kuşlar var. Selamun aleyküm. Beyazları bitirememişsin abi. Ben de beyaz bitmez diyorsun. Abi bu kuş çalan arkadaşlar hakkında ne demek istersin? Bu aralar kuş çalmaya çoğalmış.
Çoğalmış mı?
Emeklerini çalıyorlar insanların. Ne dersin bu konuda?
Ümit'e sor onları.
Ümit'e mi soracağız?
Tabii.
Ver abi ben tutayım mikrofonunu.
Evet abi. Evet, bu konu hakkında konuşmak isteyen birisi kuş hırsızları.
Kardeşim konuyu sor bana, ben sana açık.
Bu aralar kuş çalıyorlarmış.
Evet.
Bu konu hakkında ne dersin kuş çalanlar hakkında?
Ya tamamıyla emek hırsızlığı. Yani insanlar zamanından, her şeyinden kısıyor, kendini kuşa zaman ayırıyor. Gelip onu bir anda alıp götürüyorlar yani. Bence bu insanlık dışı bir şey. Sonuçta bir emek veriyorlar. Bilmiyorum ya. Allah vallahi kötü bir söz kullanmak istemiyorum da.
Kötü bir ses kullanma da. Yani ne dersin buradan?
Ya tamamıyla emek hırsızlığı abi, ne diyeyim yani. Anladın mı?
Hırsızlara ne demek istersin buradan?
Yani kuşu çalıyorlar mesela, örnek diyelim kuşun değeri 1000 liraysa adam o kuşu çaldıktan sonra o kuşun değeri 10 lira oluyor, anladın mı? Hani o kuşu götürüp satsa bile bir değeri yok. Anladın mı? Yani 5 lira 10 lira için hırsızın alemi nedir yani? Bari gidiyorsun hırsızlık yapıyorsun. Bari git bir gerçekten gerçek düzgün bir şey yap, düzgün bir hırsızlık yap da işe yarasın yani, anladın mı? 5 lirayla 10 lirayla kimse
Öyle demeyelim de hakkıyla gidip çalışsınlar.
yani
Parasıyla kuşlarını alsınlar değil mi abi?
aynen öyle. Aynen öyle kardeşim.
Oldu, teşekkür ettik.
Ne demek? Alo. Alo.
Arkadaşlar burada da güzel dönekler, kelebekler, tipler, değişik kuşlar var arkadaşlar.
Anladın mı?
Arkadaşlar burada güzel bir şekeri var.
Şekeriye bakabilir miyiz abi?
Güzel de bir beyaz var arkadaşlar. Ne kadar abi şekeriyle beyazın fiyatı?
Beyaz satılık değil, yeni aldık onu.
Beyazı yeni almışlar arkadaşlar. Şekeri de gördüğünüz gibi güzel bir çift tepe.
Şekeri 70 lira istiyoruz erkek.
Oyun kuşu mu bu?
70 lira.
Oyun kuşu fakat kümes söküyor.
Güzelliğe bakar mısın?
Kümes söküğü. Bir de sökük yani şu an. 70 lira arkadaşlar, maşallah güzel kuş.
Tırnak yapısını görüyor musun?
Evet.
Çok güzel abi.
Alan güle güle beslesin abi.
Abi bu oyun kuşunda şimdi nelere dikkat edilmesi lazım? Alan arkadaşlar neye dikkat etsin?
Buyurun Oktay Bey, siz konuşun.
Oktay Bey.
Kuşu eline aldığın zaman kuş göğüslü olacak abicim.
Göğüslü olacak.
Evet. Arkaya böyle doğru, arkaya doğru incelecek, üçgen olacak kuş.
Üçgen olacak.
Bacaklar kısa olacak. Yani kuş yüksek kuş yani pek randıman vermiyor oyun kuşunda. Ama bu boduk olursa, biz boduk deriz ona, daha güzel oluyor. Daha
Peki ayakları küçük mü olacak? Büyük mü olacak? İri ayaklı mı olacak?
işte kısa olacak.
Kısa olacak.
Aynen. Ayak paçaları, teşkilatı önemli değil oyun kuşunda, biz çok aramıyoruz. İyi oynasın.
Peki bu dirsek olayına ne diyorsun? Dirsek
Dirsek sert kuşta çıkar abicim.
sert kuşta çıkar.
Aynen öyle.
Peki önceden bilebilirler mi bunun dirsekli olup olamayacağını?
Yani anne babadan tahmin edebilirsin. Kuşların kanat yapısına bakarsın.
Evet.
Kemikler biraz sert olur. Zaten takla atışından falan belli eder onu. Yumuşak olursa, bu tüyü müyü pamuk gibi olursa o kuşlardan kolay kolay sert kuş çıkmaz.
Mesela diyelim ki ben 3 kuştan anlamıyorum.
Bu da
Nasıl ben bu kuşa dikkat edeceğim?
işte o kanla alakalı.
Neyine dikkat edeceğim?
Biraz kan ağır basıyor.
En önemli şey kan mı?
Aynen öyle. Kan ağır oldu mu kuş dirsek açar abicim.
Şimdi bazıları anlatıyor.
Evet.
Kanadı kuyruğu düzgün olacak diyor.
Evet. Ya şu kemik yapısı kuşun şurada dirseğin açtığı yerde zaten kuş şöyle ele aldın mı orası sert olur.
Bu kuş oynar diyor.
Bak şu kemik aynen öyle.
Orada bir sivrilik oluyor.
O sertliği bulduğun an yavruda da atma ihtimali yüksek. Bak bu kuşta dirsek açma ihtimali yok.
Yok.
Sıfır. Çünkü et çok güzel.
Çünkü dümdüz. Evet.
Pamuk gibi eti var hayvanın.
Şöyle göster abi kuşu göster.
Şurası bak dirsek açan yer. Şu alan.
Şu alana dikkat edecek diyorsunuz abi.
Aynen öyle.
Orada kemik mi olmayacak? Eti düzgün olacak oranın.
Aynen öyle. Pamuk gibi. Yumuşak et olur yani hayvanların böyle.
Evet.
Ha, o yumuşaklığı yakaladın.
Yani o doku düzgün olacak diyorsun.
Aynen öyle.
Kaç yıldır besliyorsun abi?
39 yaşındayım. 6 yaşında elime verdiler kuşu.
O zamandan bu yana kuş besliyor.
Evet. Aynen öyle.
Uçurucusunuz.
Dirsekli kuş da iyi oynar bak. Dirsekli kuşun özelliği de çok iyi oynar.
Biz dirsekli de uçurduk.
Canı yandığı için atma ihtimalleri var.
Evet.
Dandik kuş değildir normalde dirsekli kuş. Fakat patlatıyor kanat altını.
Serttir.
Canı yandığı için sağa sola düşme ihtimali var. Seni rezil de eder, vezir de eder.
Çok kuvvetli oynadığı için.
Aynen öyle.
Ama yani kuvvetli kuştur. Onu yumuşak kuşa vursan da gene dirsekli çıkıyor. Bizim insanlarımız tutmuyor.
Aktarıyor diyorsun abi.
Yani tabii kandan nesilden nesile gidiyor.
Çift dirsek olursa daha iyi. Çünkü çift
Bak kuş iyi kuş dirsek açar, kapatanları da vardır. Kapattığı zaman makbulü odur zaten. Eğer açtıktan sonra kapatıyorsa çift taraflı o kuşu besle.
Bir de şimdi böyle kanadını açıyor ama kuş oyununu bozmuyor. O kuş hiç hakkında ne dersin?
Ya şimdi hobiye göre değişiyor. Adamı tatmin ediyorsa besler. Benim kümese koymam misal.
Kümese koymam diyor.
Ben koymam. Ha, senin çok hoşuna gider. Kuş nizami oyununu yapar. Sen beslersin. O tercihe bağlıdır. Yani bizim neslimiz şu anki gündemdeki konuşmalarda dirsekli kuşu kümese koymuyorlar. Çıkartıyorlar.
Peki bu taklasız inen kuşlar hakkında bir şey demek ister misin?
Ya taklasız kuş şimdi herkes kuş uçurur.
Yani
Videoların genelini izlersiniz. Bir iki baş çekerler. O dersin çok iyi. Çok nizami oynuyor. Sonunu kimse göstermez. Sonu hüsran olduğu için genelde kuş ne yapıyor? Bir saat, 1,5 saat uçuyor. Yapıyor görevini. En sonunda da geliyor, boş bırakıyor. Boş indi.
Oyun kuşu camiasında kötü bir duygu bence.
Aynen.
Değil mi?
Şu anda camiada zaten en büyük sıkıntımız boş inmesidir.
Yapışan kuş yani.
Evet. Boş inmediyse o kuş zaten Şampiyonlar Ligi'nde olur. Her zaman yavrulukta da gösterilir, ekelikte de gösterilir. Yarışmalarda da hep eş dost seyreder. Fakat bu sene gördüğümüz kuşu gelecek sene aynı şekilde göremiyoruz. Farkındaysanız yani ben uçuruyorum diyen varsa da gider izleriz. Sorun yok.
Abi oyun kuşu olarak abini yönlendirdin ama direkt kendini açalım maşallah.
Peki bu
Takır takır yani.
Abi benim büyüğüm olduğu için tercih olarak biz de ondan yetiştik.
Aslında evet.
Beraber yani çocukluğumuzdan belli.
Aslında şey sendeymiş yani.
Ya, beraber besleriz.
Define sendeymiş abi. Bakabilir miyim bir ağzına?
Tabii ki buyur.
esneyerek inen kuşlar var, bir de direkt konan. Bu esneyerek olan senin için geçerli mi?
Geçerli. Perdahlı diyoruz biz onlara. Esneyerek yukarıdan aşağı inerse o kuşu beslerim. Ama direkt yapışıyorsa alttan gelip beslemem. O kuş her zaman için düzeltme şansı vardır perdahlı kuşlarda. Alttan gelip konan kuş seni her zaman rezil eder. Çok alta oturmayacak kuş. Bir metrenin altına düştüğü zaman beslenmez. Kümese koymayacaksın onu.
Peki çalışırsın yani o kuşu.
Ya çalışacaksın, perdahlı kuşla gireceksin.
Taklalı kuşla gireceksin.
Altından bir nevi bir 3-5 kuşta bir yavruda bir tane çıkabilir. Çıkmaz diye bir şey demiyorum. Vardır yani kanında. O seni boş indirttirmez, yapıştırmaz yani.
Peki senin için uzun giden kuşlar mı makbul yoksa çok seferli kuşlar mı makbul?
Bana tercihim uzun gidecek. 4-5 oynasın yeterli. Fazlasında gözümüz yok.
Yani diyorsun ki 1 saat 2 saat uçsun.
Ya bir saati geçsin. Bir saat uçsun kuş. Uzun gitsin. Yani 4'lü 15-20 takla istemiyoruz biz.
Ya oyun kuşu bence oyun kuşu şeyinde oyun kuşu besleyen bir insan her zaman uzun gideni
Metraj olarak bu. Tabii ki uzun. Kısa herkes de var. Birli ikili gidiyor.
kısa çünkü herkes de var.
3 metre 5 metre. Kimin kapısına gitsem,
Kim ne derse desin bence hikayedir. Yani uzun.
kimin kapısına gitsen emin ol birli ikili, üçlü, dörtlü, 3 metre 5 metre kesin sana kuş izletir. Ama istisnalar vardır. Gidersin eşe dosta, adam atar, adamın kuşu 20 dakika uçar, 25 dakika uçar, 3 baş yapar. Alır sana 35-40 metre, 50 metre götürür, tatmin eder. Gelir doluda hedefine indiği zaman o kuşu beslersin.
Peki bu kuş mesela diyorlar ki yarını olmaz bu kuşun. Bunun hakkında ne diyeceksiniz uzun giden kuşların?
Kuşu görmeden bir şey diyemiyorum. Önce kuşu görmek lazım.
Geleceğine ona göre karar verelim. Şimdi boşa söylenen laflar var.
Yani kuştan kuşa fark eder o.
Tabii ki tabii ki. Şimdi adamda vardır, çok uzun gidiyordur. Bazı görevler vardır. Atlaması, düşmesi, orta bağlaması, tabanı. O kuş bakılır. Geleceği parlaktır. Bazı kuşlarda da vardır, direkt gelir, bir iki baş yapar, atar. Uzun gider bir iki başı. O beslenmez bana göre.
Peki bu kanat çalıştırma hakkında ne diyeceksin abi? Seferde kanat çalıştırma. Bunlarla ilgili senden bir bilgi alalım. Bir hakkında şeyini alalım, bilgini alalım.
Kanat çalıştırma derken şimdi kuş gezecek. Gezen kuş her zaman güzel oynar. Görevini yapar. Kanat çalıştırmada şimdi yeni çıkmış omuzdan dönecek diyorlar. Yani normal fifi yapmayacak, böyle çat çat değil diyorlar. Direkt taklayı omuzdan şey olarak çevirmesi lazım. O kuşlar yani tutulan kuşlar. Nesilden nesile biz de aktarıyoruz. Eşimizden, dostumuzdan, abilerimizden, kardeşlerimizden duyduğumuz kadar, gördüğümüz kadar. Bir nevi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Demek istediğim, gezecek oyun kuşu kanat ucundan değil, omuzlardan taklayı çevirdiği zaman o kuş tabanlı olduğu zaman da daha da tadından yenmez oluyor. Yani neslimize demek istediğim, yani kuş atlaması, tabanı, orta bağlaması, üstü eğer ki yapıyorsa, bir saatin de üstünde uçuyorsa o kuşlara çalışılır. Her zaman için beslenir. Besleriz de. Elimizde de var. Şimdi kış sezonu insanlar uçuramıyor şu an. Herkesin kapısında illaki iyisi kötüsü bitmez. Yani konuşmaya da fazla gerek yok. Gideceksin, gözünle göreceksin. Kendi 2-3 sefer izleyeceksin. Kuşu o şekil alıp damızlığına yatırırsan yatırırsın. Uçurmaya imkanın varsa, arazin varsa, büyük yerin, orada beslersin. Şimdi kuşlar hep pazarlara düşmüş. Bir de bu enflasyondan dolayı yem sorunları çıktı. İnsanlarımız bakamıyor. Mecburen kuş azaltmaya gidiyor. Emin olun ki bu kuş azaltmanın içerisinde çok iyi kuşlar var. Çok çok iyi kuşlar var. Değerlendirmenizi isterim. Buyurun pazarlara gelin. Hep beraber burada tanışalım, görüşelim. Yani burada 10 tane kuşun içerisinde 2 tane kuş çıkar. Emin ol kimsenin çatısında olmayacak nesilden kuşlardır. Hani bunun sebebi de yemin pahalılığından dolayı adam gözünde elemiştir. Yani pazara düşüyor diye kuşlar kötü kuş değildir. Gelin buyurun burada tanışıp konuşalım. Yani bilgi alışverişi yapalım. Burada yarış postaları var, oyun kuşları var, dönüş kuşları var, düz kuşlar var. Ne isterseniz mevcuttur. Her zaman bekleriz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kanala da abone olsunlar değil mi abi?
Kanala da abone olmayı unutmayın. Hepinizden birer beğeni bekliyoruz arkadaşlar.
Son bir sorum daha olacak abi.
Tabii ki.
Oyun kuşunda kanat sesi
Kuş dediğin zaman kanat sesi olacak. Kuşçu olmayanı bile kafayı böyle kaldırtıracak. Havaya böyle bir baktıracak. Acaba bu ne diyecek? Çatırdayacak kuş. Taklayı vurduğu zaman çat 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 sesinden boynun böyle tutulacak. Havaya baka kalacaksın yani. Kuşta ses olacak, şamatalı olacak, sesli olacak.
Ses olmazsa olmaz.
Öyle fi fi kuş, konu komşuyu rahatsız etmeyecek kuş tarzları var. Onlardan beslemeyin arkadaşlar. Oyun kuşu besliyorsanız sesli kuş, şamatalı kuş besleyin.
Oldu. Teşekkür ettik abi bilgiler için.
Ben teşekkür ettim abim.
Allah razı olsun.
Ne demek?
Hayırlı işlerin olsun.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sağ ol abi. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Cümleten selamun aleyküm. Görüşmek üzere olun. Allah'a emanet olun. Kanalımıza destek olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.